Videomuza geçmeden önce her videomda olan on Diamond Lock çekilişe katılmak için tek yapman gereken kanalıma abone olup yoruma dünya adını yazmak. Herkese bol şans. Dostlar, siz de güvenilir şekilde gaslamak istiyorsanız Team Birliğin güncel linki birlik reme on. Eğer birlik reme on ban yerse ekranda gördüğünüz gibi güncel linkimiz birlik reme on bir olacak. O da ban yerse on iki, on üç diye linklerimiz ilerlemekte. Sizleri de Team Birliğe bekliyorum. Haydi videomuza geçelim. Dostlar, siz de hem ucuz hem de güvenilir bir şekilde Diamond Lock almak istiyorsanız uygunplay nokta com'u tercih edebilirsiniz. Burada sadece Growtopia değil diğer tüm oyunlarda hesap ve eşya satın alabilirsiniz. Instagram'larında uygunplay nokta com yirmi beş bin T L'lik bir site bakiyesi çekilişi oluyor arkadaşlar. Buna da katılmanızı tavsiye ederim. Şimdi videomuza geçelim. Hepinize bol şans. Dostlar hepinize merhaba. Bu videoda Dirt to yüz B G L serimizin ikinci bölümündeyiz. Yine G T P R'deyiz arkadaşlar. Uzun bir süredir oynamıyordum, video atmıyordum. Aslında şöyle diyeyim, ben normalde şu an normal Growtopia videosu çekecektim ama, e, çekmeye girdim. Tabi malum oyunun laglarından ve sunucuya giriş sorunlarından dolayı ben de dedim ki G T P R'ye gireyim. Hiç lag yok, herhangi bir sorun yok. Burada mis gibi lagsız şekilde oynarım dedim. Yani normalde Growtopia videosu olacaktı. Her neyse, şimdi serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz ama öncesinde şunu söyleyeyim. E, her videomuzda on D L çekiliş yapıyoruz bildiğiniz gibi. Katılmak için yorumlara world name'ini ve Grow I D'ni yazarsan sonraki videoda açıklayacağız bu çekilişi de. Şimdi başlamadan eğer siz de sunucuya gelip bizlerle oynamak istiyorsanız açıklamada verdiğim Discord linkinden G T P R'ye katılabilirsiniz. Discord nokta g g slash G T P R sunucunun linki. Zaten online sayısı olarak da bayağı iyiler. Şu an mesela kaç online var? Bakalım. üç yüz yirmi dört online var. Şu an belki bazıları okulda da olabilir ama üç yüz yirmi dört online var ona rağmen. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. En son yüz dokuz D L'miz varmış ve yirmi milyon gems. Şimdi gemleri hiç öncelikle ellemeyeceğim. Ee, B G L'lerimizle şimdi ben bir shop yapmayı düşünüyorum. Şunun gibi bir şey. Ee, yirmi milyon gems bir dursun. on dokuz Growth Token'e bir şey alabiliyor muyuz? Ona bakayım. Yok. Her şey pahalı ama bayağı güzel şeyler var. Sonra marketten şunlara bakalım. Abi bir tane Super Firework mı açsak ya yirmi milyon gems'e? Tamam, bir tane Super Firework alıyorum. yirmi milyon gems, evet gitti. üç yüz bin gemsimiz kaldı, evet. Faz fakir kaldık. Şimdi şuradan bir tane şu Weather Machine'i alacağım. Çünkü bu oyunda en sevdiğim Weather Machine bu. Ondan sonra başka design için alabileceğimiz bir şey var mı? Şimdi iki tane Heart Monitor alalım. Sonra ne alsak ne alsak. Biz de paramızı harcayacak yer geziyoruz şu an. Tamam, bunlara gerek yok. Bence bu kadar yeter. Şimdi gidelim world'ümüze. Bizim slash bu ile istediğimiz böyle şeyleri alabiliyormuşuz. Mesela iki tane airvent alayım ben. Bir V L'lik alacağım. kırk dört tane geliyor. Şu girişi bir kapayım önce. Şimdi ne yapacaktık? Şunu koyalım. Firework'ümüzü açalım. Süper Firework'ü. üç deyince açıyorum. üç, iki, bir.
Bu ne ya? Daha kötü bir şey çıkamazdı galiba. Tamam, yirmi milyon gems harcadık. Ya yirmi milyon gems şimdi boşa gitti. Ben emeğimle kasmıştım onu. Ne sahil topu çıktı, beach ball. Şunu size göstereyim. Bu Weather Machine normal Growtopia'da çok güzel ama ayarlarını şöyle şey yapmanız gerekiyor. Şöyle yapsam güzel oldu bak, bu güzel oldu. Şimdi buraya biz bir vent shop yapacağız öncelikle. Tabii V L'miz ne kadar yeter bilmiyorum. Buradan bloklara bakalım. Güzel bloklar satın alabilirsek. Emerald blok, Ruby blok. Acaba bunlar pahalı mı? Ha, tanesi bir V L'ymiş, çok iyi. Kristal blok alabiliyor muyuz? Evet, kristal blok. iki yüz tane kristal blok alacağım. Bunlardan yapacağız world'ümüzü. Şimdi önce şuraya bir full şey yapmak istiyorum. Ama şurada da şeyler var ya. Şunlar içine. Şimdi ben bu firework'leri patlatınca içine şeylerden düştü. Şu ne denir? Biz bu world'e en iyisi bir clear attıralım. Yoksa böyle olmayacak. Veya şey mi alsak şuradan? Change of address mi alsak acaba? Alabiliyoruz mu ki? Dostlar, şimdi ben şu bedrock'ların içindeki, e, Summer Surprise'ları bir tane moderatöre söyledim. Onları aldı sağ olsun. Şimdi kristal blokla şu dünyanın altını tamamen öncelikle şöyle bir katman birer blok olacak şekilde kapayacağım burayı. Bunun üstüne yapacağız vent shop'u. Çünkü direkt bedrock'ın üstüne yaparsak güzel olacağını düşünmüyordum. Şimdi slash buy yazarak buradan gerekli eşyaları falan alabiliyorum. Mesela <clears throat> kapı almak istersem doğru yazıyorum. Alabileceğim her şey çıkıyor. Ee, siz oynarken de böyle alabilirsiniz. V L ile satılıyor zaten. Ee, yetki falan yok yani. <clears throat> Dünyanın tam ortası şu an burası. Şurayı bir kırayım. Ee, burası tam elli olması lazım. Bakayım. Tam elli. Door mover'ımız da var. Şöyle mi bassam? Şöyle basacağım ya. Biraz yükseğe bastım. Bakalım. Tamam, güzel oldu ya. Şöyle tam, tam istediğim gibi oldu şu an. Anti-gravity'mizi de şöyle koyalım. Yukarı çıkıp çünkü şeyi kırmam lazım. Lock'u. <clears throat> Digger Spade'le hepsine tek atarak kırabiliyorum. Ee, V L'yi şuraya koyayım. Evet, güzel bir world design'ı yapabiliriz şimdi. Arkadaşlar şimdi S B attım. Ee, şöyle boya aldım ama paintbrush'ı nereden satın alıyoruz bilmiyorum. Satayım kırk beş T L'ye dedi adam. Biraz pahalı olabilir. Topta elli T L'ymiş. Tamam, kırk T L'ye bir tane paintbrush bize satacak dostumuz. Evet, kırk T L'ye bir tane aldım. Burada yani kırk T L kasılması çok zor bir şey değil. Ee, şimdi dizayn yapacağımız için evet böyle çok daha güzel oluyor. Ama açık boya almamız lazımmış. Buradan geri paint yazıp aynen şu mu? Evet, bundan alacağız. yirmi tane alalım mesela. Bunları nasıl deneyelim bakalım. Evet, tam böyle güzel oluyor ya. Tamam, jammer'ları plan boyunca şu an biraz daha güzel oldu.
Dostlar şimdi şöyle bir dizayn yaptım. Şurada sadece üç tane vent var ama ventler biraz az oldu. Zaten bende de şu an vent yok. Şurada evet, şimdi bayağı bir vent alayım. Ee, sonra world'ün dizaynını bitirip birazcık da gem kasabiliriz. Çünkü gemimiz de bitti. Hatta şöyle yüz k gem bıraktım. Bunlarla şöyle chandelier alıp aynı zamanda hem gem kasarken hem dünyayı bitireyim şöyle ben. Dostlar şimdi birazcık dropper olacağız. İlk videoda bunu anlatmıştım ama unutmuş olabilirsiniz. Şöyle adam bize gem atacak. Biz o gemlerle e, şu farmable'lardan demon block satın alıp tek tek droplayacağız. E, karşılığında eğer yaparsak bize sekiz B G L verecekmiş. Yani seksen milyon gems droplayacağız dostlar. Evet şimdi adam bize seksen milyon gem atacak. Biz de köle gibi yani tek tek droplayacağız. Ne, ne attı? elli milyon gem attı. Evet başlıyorum dedim. Şimdi bitirince sekiz B G L verecek bize. Bizim için çok değerli şu an. Ama bayağı bir uzun süreceğini düşünüyorum. Bakalım. Tamam, otuz milyon daha attı. seksen milyon gemimiz oldu. Ben başlıyorum diyelim. Şimdi siz buraları hızlandırılmış izleyeceksiniz. Çünkü aşırı uzun sürecek çünkü. Böyle tek tek droplayacağım evet. O sırada arkada tabii ki de müzik dinliyorum. Evet bayağı bir yoruldum. Ne kadar? otuz üç, pardon matematiğim de durdu. otuz üç milyonluk diyorum. yirmi üç milyonluk dropladık. elli altı milyon kaldı geriye. Zaten bende bir milyon, iki milyon mu vardı bende? Öyle bir şey vardı. Hızlıca droplayacağım kalanını hepsine. Ve nihayet bitti hepsi. Bitti dedim şöyle. seksen milyon gemsi tek tek dropladık. Şunu da atayım hatta. bir buçuk milyon falan vardı. Bizde hiç kalmadı artık. Karşılığında da bize sekiz B G L verdi arkadaşımız. Ona da videodan selam olsun. sekiz B G L'mizi şimdi alalım. Kolay gelsin deyip çıkalım biz. Şimdi buradan çıktık. Onun dışında bizim world'ümüze gelelim. Şimdi world'ümüz bitti. Dizaynımız bu şekilde. Bence çok güzel oldu. Yani güzel gibi değil de biraz küçük olmuş onun dışında. Şimdi bu sekiz B G L ile de ventlerimize stok yapacağız. sekiz yüz yetmiş bir K gemsimiz kalmış. Onun dışında sekiz B G L'mizi aldık. Yarım saat falan sürdü dropper'lık. Ama bayağı yoruyordu yani sürekli alıp droplamak. Onun dışında bu kadar. Dostlar bu videoluk bu kadardı. E, vent shop'umuzu yaptık. Bayağı bir dropper'lık yaptık. Biraz da B G L kastık. Bu videoluk bence ba-, bayağı yorulduk. Sonraki videolarda stoğumuzu yapacağız. Yine D L kasacağız. B G L kasacağız. Bu bölümlük bu kadardı ama ondan önce on Diamond Lock çekilişimize katılmanızı istiyorum. Sonraki videoda dediğim gibi açıklanacak ve videomu beğendiyseniz de like atıp yorum yapabilirsiniz. Tüm yorumlarınızı okuyorum. Fikriniz önemli. O halde sonraki bölümlerde görüşürüz. Hoşça kalın.